İşsizlik konusu. Şimdi %27 genç işsizlik Türkiye'de. Haklı olarak çok uzun yıllardır aslında bize gelen sorularda ilk soru işsiz kalır mıyım sorusu oldu. Önceden hani şu bölümü istiyorum ne dersiniz şeklinde gelen sorular artık şu bölümü düşünüyorum, işsiz mezun olduğumda işsiz kalır mıyım? Çok üzüldüğüm bir soru daha var. Devlette KPSS ataması var mı? Şimdi iki açıdan sormak istiyorum o yüzden. Özellikle siz bu bölümleri belirlerken hem sağlık alanındaki bölümleri belirlerken hem de sağlık dışı bölümleriniz var. Mühendislik var mesela, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği var, psikoloji var.
Evet. Tabii.
Hani sağlık dışı alanlarınız da var. Bunları belirlerken istihdam konusunu etüt ettiniz mi?
Tabii.
İlk Yusuf Hocam'dan başlayayım.
Onu isterseniz şöyle, tabii ben genel olarak nasıl baktık bu sürece?
Evet.
İstihdam ve meslek önemli bir şey. Yani birbiriyle çok ardışık şeyler. Yani bu bölümleri ve programları biraz onlar üzerinden zaten planladık. Yani nerelerde eksikler var, nerelerde ihtiyaç var.
Hı hı.
O arz talep süreçlerini biz tabii yabana atmadık. Zaten hani ciddi istatistikler de var. O OECD rakamlarıyla bizim kendi rakamlarımızı karşılaştırdığımızda açtığımız bölümlerin hepsinde açıkçası açık var. Yani onu hocam isterseniz rakamları sayılarla belirtebilir.
Sayılarla. Hı hı.
Yani bizden mezun olanın açıkta kalma ihtimali zayıf. İki sebeple: bir, açık var. İki, bir kere farklı olacaklar. Yani çok iyi pratik ve staj yapmış olacaklar.
Hı.
İyi yetiştirmiş olacağız. Çünkü hem laboratuvar hem hastane imkanlarımız çok iyi. Atlas Üniversitesi mezunuyum dendiğinde sıradan bir üniversite muamelesi görmeyeceklerine inanıyorum ben. Bütün uğraşımız bu açıkçası. Yani diplomanın kıymetli oluşu. Çünkü bir yan belki şey olacak, bir yan insan sahada olacak, işsiz veya değil. Bu bizim programlarda öyle bir handikapla karşılaşacağımızı zannetmiyorum. Bir, iki, dediğim gibi biz eğer bu çocuklara çok iyi bir diploma, çok marka bir diploma verebilirsek, o işte diplomanın içini doldurarak, yani bu çocukların gerçekten iyi bir staj imkanından, laboratuvar imkanından ve bilgi birikiminden geçirerek onları bir sahaya hazır hale getirirsek zaten aranır olacaklar. Bizim üniversitenin en önemli özelliği bu olacak diye düşünüyorum. Bu konuda da gerçekten kendimizi vakfetmiş durumdayız.
Evet.
Evet, bir de Atlas ailesi gibi yapacağız, mezunlarımıza sahip çıkacağız.
Yapılan yatırımlar onu gösteriyor. Evet.
Evet Batuhan Hocam, biraz belki rakamları söyleyeyim.
Yani biz şöyle evet, biz şöyle dedik mi? Yani buradan mezun olan öğrenci şunu bilecek. Yani buraya gelirken de bence o düşünce yapısıyla gelmesi lazım. Ben buradan mezun olduğum zaman kesinlikle çok iyi bir Yetkinliğim olacak. Yani ben evet hani bazı şeyler okuyacağım, edeceğim ama çok iyi bir doktor olacağım. Çok iyi bir hemşire olacağım. Çok iyi bir psikolog olacağım. Okulu bitirdiğim zaman ben bunu olmuş olacağım. Yani biz o düşünce yapısıyla buraya gelmelerini istiyoruz.
Evet.
Yani bir kere hani evet bu öğrencilerin iş imkanındaki kaygıları bir kere burada çözmeye çalışacağız. Çünkü siz iyiyseniz, mesleğinize yetkinseniz zaten aranılan biri olacaksınız.
Evet.
Yani siz aramayacaksınız, siz aranılacaksınız. Bu bir tarafı, yani bu biz üniversite olarak öğrencilere vereceğimiz taraf. Tabii öğrenci de burada bu işin içinde olacak. Yani tek etkileşimli bir eğitim sistemi değil bu. Biz vereceğiz, onlar da almak için çabalayacaklar. Ve o zaman mezun oldukları zaman da aranılan insan olacaklar. Öbür tarafta evet OECD'nin verileri var, bizim ülkemizdeki sayılar var. Hani kabaca
Nasılız hocam sayılar? Yani şöyle 4 yıl sonra işsiz hemşire, işsiz tıp doktoru, işsiz diş hekimi, işsiz ne bileyim optisyen galiba.
yani
Doğru
Optisyenler
optisyenlik, fizyoterapi, evet.
mu? Evet. Bu olur mu? Böyle bir ihtimal var mı? Çünkü çok mu acaba üniversitemiz? Baktınız mı sayılara? Nasıl kıyasladınız hocam?
Şimdi tabii ki bu sayıları değerlendirdik. Bir kere şöyle düşünmek lazım. Yani biz üniversitemizi kurarken evet üniversite belli bir eğitim verecek ama ülkemizin gerçeklerini de bilmek, ülkenin ihtiyaçlarını da gözüne almak durumundaydık. Bunu da çok gözettik açıkçası. Evet yani bir sektörde fazla bir istihdam varsa oraya niçin hani biz eğilelim? Ama sayılara baktığımız zaman mesela doktor hekim sayısına geldiğimiz zaman OECD ortalaması neredeyse yarısı kadar.
Türkiye'de mi?
Türkiye'de. Ve üstelik de hani ihtiyaç da bunun iki misli Türkiye. Çünkü doktora başvuran hasta sayısı da OECD ortalamasının iki misli. Yani baktığın zaman esasında açık dört misli gibi.
Evet.
Hani bu diş hekimliğinde de aynı şekilde. Hani diğer taraflarda bakarsak hemşirelik, ebelik bunun dörtte biri. Yani OECD ortalamasının dörtte biri kadar bizde ebe ve hemşire var.
Çok açığımız var aslında.
Aslında çok açığımız var. Bir de tabii ki de mesela fizyoterapiste bakarsak fizyoterapiye geldiğimiz zaman hani tıp, diş, ebe, hemşire deyince bilinen hani sektör ama fizyoterapi, ergoterapi gibi bölümler çok bilinen bölümler değil. Orada açığımız çok daha fazla. Bu OECD ortalamasının beşte birine, onda birine kadar indirgeniyor bu sayılar.
Hı hı.
Tabii siz hani sayıyı evet yerine getireceksiniz ama bunu da kaliteli bir şekilde yerine getirmeniz lazım.
Evet.
Çünkü sağlık bir ekip işi. Yani sadece hekimle bu iş olmuyor. Yani ameliyata girdiğiniz zaman sizin hemşirenizin çok iyi olması lazım. Personelinizin çok iyi olması lazım. Anestezinin, perfüzyonistinizin çok iyi olması lazım. Ki siz çok mükemmel bir iş ortaya çıkarın.
Hı hı. Yani sevgili arkadaşlar, sağlıkta iş fırsatları çalışmamızı biz 8 yıl önce yapmıştık. Geçen yıl biraz temkinli davrandım. Ama sayılara bakınca şunu görüyorsunuz ki sağlıkta daha önümüze çok alacağımız yol var.
yol var tabii.
Yani nüfusumuza oranla şu andaki mevcut sayılar düşük OECD ülkeleriyle kıyasladığımız zaman.
Ve önümüzdeki nüfus artışına göre de daha ihtiyacımız artacak.
Gerideyiz. Var tabii.
Yani işsiz kalma ihtimali gerçekten çok zayıf.
Zayıf.
Tabii çok kötü bir mezunsundur, işsiz kalırsın. O ayrı.
Tabii tabii, o ayrı.
Hani kalitesi de önemli burada mezunun.
Tabii.
Ama sayılar şunu gösteriyor ki sağlıkta uzun yıllar iş fırsatları devam edecek gözüküyor.
Bir şey daha eklemek lazım. Şimdi bir, gerçekten kaliteli bir eğitimden geçmeleri gerekiyor. Batuhan Hocam da ben de söyledim.
Hı hı.
İkincisi tabii iş fırsatları açısından da Türkiye'de hala ihtiyaç var. Üçüncüsü de biz tabii bu sağlık özellikle açtığımız programlarda onu da biraz irdeledik. Yani yurt dışında da ciddi ihtiyaç var. İsteyen arkadaşlarımız, şimdi bizim üniversitede yabancı dile çok önem vereceğiz. Açıkçası onun altyapısını oluşturuyoruz. Hem İngilizce laboratuvar olacak, hem online eğitim olacak, hem de pratik uygulama alanı oluşturacağız. Hem yurt dışı, yurt içi bağlantılarımız var. O anlamda öğrencilerimize ciddi destekler sağlayacağız. Yabancı dili hani önemseyen bir üniversiteyiz. Pratikleri, yani staj imkanlarını önemseyen bir üniversiteyiz. Laboratuvar az önce dediğim gibi çok önemsediğimiz bir başlık. Dördüncüsü de mezuniyet sonrası biz bunları takip edeceğiz. Yani başarılarını.
Evet. Bu da çok önemli.
Bu yurt dışı bağlantısı, yani ben bunun içerisinde yurt dışı açısından da şöyle, bizim zaten hani kurum olarak adı konmamış bir üniversite gibi çalıştığımız için yıllardır zaten yurt dışında ciddi bağlantılarımız, ilişkilerimiz vardı.
Hı hı.
Biz oralarda da gördük. Yani oralarda da uygulamalar ve pratikler yaptık. Batuhan Hocam'la beraber yurt dışında bir hastane çalışmamız vardı hatta. Orada çok eğitim verdik.
Hı hı.
Epey bir insan yetiştirdik. O yüzden tabii yani Balkanlarda ciddi anlamda bir katma değer yarattık oralarda.
Bu alanda tecrübeniz var çok.
Epey insan yetiştirdik oralarda da. Dolayısıyla bu yurt dışı istihdam da aslında hiç yabana atılır bir şey değil. Sağlıkta dünyanın her yerinde ciddi ihtiyaç var. Sadece onun için lazım olan tek şey işte pratik ve yani iyi yetişmiş olmak, iki bir yabancı dil bilmek.
İyi, iyi, iyi mezun.
Yani bu iki unsuru inşallah evlatlarımıza, yavrularımıza verebilirsek onların zaten altın bilezik meslekleri olmuş olacak.
Evet. Evet.
Dünyanın her yerinde, Türkiye'de olması da şart değil, dünyanın her yerinde mesleklerini icra edebilecekler tabii.
Geçerli bir meslek. Bir grup yani sektör.
Bu çok kıymetli bir şey yani.
İleride robotlar işimizi alır mı sağlık sektöründen? Ya da teknoloji eğitimi ne durumda?
Almaz. Rektör hocam bunu <laughs>
<laughs> Rektör hocam ne dersiniz? Yani girdim ben yarın öbür gün fizik tedavi uygulamalarını yapan robotlar benim işimi alır mı? Hani istihdamı konuştuk ya, orası eksik kalmasın.
Evet. Şimdi tabii hani İskandinav ülkeleri birazcık bunu böyle standartize etmeye çalışıyorlar. Ama hani siz insanın, bu işin merkezi insan odaklı bir merkez. Bunu standartize ederken insanı maalesef buradan çekemiyorsunuz. Elbette ki teknoloji bize çok faydalı olacak.
Elbette biz teknolojinin her gelişmesinden faydalanacağız. Belki bizim bu sektörde yapmamız gereken en önemli şey bu. Ama siz doktoru, insanı bu sektörden çekemezsiniz. Çünkü sonuçta bir iletişime giriyorsunuz. Makinelerle veya işte o ekranlarla iletişime giremezsiniz. Sonuçta bir güven hissi karşıda olması gerekiyor. Çünkü siz o insana güveniyorsunuz, hayatınızı teslim ediyorsunuz. O yüzden elbette ki biz bu teknolojiden, robotik gelişmelerden, yapay zekadan faydalanacağız. Ama hani bunlar bizim işimizi alır mı? Ben çok mümkün görmüyorum bunu açıkçası.